Muhteşem çay kombinimle. Evet, ara temizlik kombini, çay kombini. Her zamanki kreasyonum pijamam. Üstüne çay hırkam. Zeycan abla Konya şekerini çok seviyorum. Ben de Konya şekeri götürüyorum. Annem burada, beni yolda aramışlardı çay demledik diye. Ben üstüne A V M'ye gittim, neler neler ettim. Oh, anca geliyorum. Hangi birine yetişeyim? Ben kime yetişeyim? Ha eli eli. Zeycan ablanın kalabalığını nasıl seviyor bu kadın kalabalığı. Selamun aleyküm efendim. Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama.
Hem de nasıl kaldı?
Ama Zeycan abla ben A V M'ye gitti.
Ya karnım ağrıdı seni bekleyecektim.
Özledin değil mi beni? Şöyle vereyim efendim.
Özledim, teşekkürler. Aa, koy getir.
Sen çok seviyordun.
Bir de seni seviyorum.
Ne olacak benim anam komşu komşu geçsin çay içsin. Ee gidi kızım. Çileyi kadir çeksin.
Ne, niye çalıştık yani, bu da ödülümüz yani.
Aynen aynen. Hangi bağ bahçe? Aynen. Hangi bağ bahçeyi bellediniz?
Ay Kadir o kadar inşaatına yardım ettim sen.
Ha, üçü de akşama kadar o kapı senin bu kapı benim geziyorlar.
Bunun dişi de yok geziyor.
Ha. Olsun, ayakları tutuyor ama. Ümran Hanım.
Şu karı mutfaktan çıkmadı. Kadir gelmedi gidiyor çıkayım diyor.
Niye mutfakta ben niye bekliyorum? Kete, ya...
Ya
<laughs> Kete mi var yoksa yine?
Kete yok.
yok yok.
Vallahi şarj aletiyle boğarım kendimi şimdi.
Aa, Allah korusun.